Saruhan Baştuğ yanımızda İstanbul'dan. Saruhan selamlar. Nasıl geçiyor?
Merhabalar. Harika bir organizasyon. Yine hep bir aradayız mesleki formda. Bu sene.
İlk defa katılmıyorsun.
Tabii tabii.
Daha önce de katıldın.
Evet, her sene katıldığımız.
Bunu nasıl buldun? Bunu değerlendirir misin?
Yoğun iş temposundan ötürü görüşemediğimiz dostlarımızla, arkadaşlarımızla, işletmeci meslektaşlarımızla burada çok güzel vakit geçirdiğimiz harika bir organizasyon yine L'Oreal tarafından.
Neyi en çok beğendin burada bu sefer?
Bu sefer Smart Mont yeniliğiyle L'Oreal bence meslekte yine çığır açacak bir işe soyundu. 1,5 aylık süreçte de salonumda kullanıyorum zaten. Son derece de memnunum. Burada da güzel lansmanlar oldu. Topuz şovları, kesim ve renklendirmede ufkumuzu genişleten birçok yeniliğe imza attılar. 2017 trendlerini burada gördük. İnşallah salonlarımızda da tüm meslektaşlarımızla beraber güzel bir şekilde uygulayacağız.
Süper.
Sizlere, Estetika'ya da bizim ufkumuzu genişlettiği için, salonlarımıza Avrupa'nın esintilerini taşıdığı için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Özenle takip ettiğimiz, sürekli sizlerle iletişim halinde olduğumuz platformlarda buluştuğumuz sürece her şey harika.
Çok teşekkürler. Harika. Çok teşekkürler.
İnşallah yeni organizasyonlarda beraber olmak dileğiyle.
İyi eğlenceler diliyorum. Çok mersi. Sağ ol.